İnanamıyorum. Gerçekten elendim mi? Oh, hepsi oynuyorum simgesi yüzünden. Ondan intikam alacağım. Hey, iki saattir seni arıyorum. Hadi elimination başladı bile. Ay ne? Başlayacak. Elen Yodakal. Merhaba elenen kontestler. Yani önceki bölümde yemek yemediğiniz için maalesef elendiniz. Neyse, şimdi konumuza dönecek olursak puanımız iki maalesef. Rezilliğe bak. Neyse. İlk kurtulan ya, he burada şey Lollipop'u geçmeden önce dört kişi sıfır aldı, bir kişiye iki aldı. Söyleyeyim. Lollipop kurtuldu çünkü sıfır aldı. Kırmızı da aynı şekilde. Wow. Aynı sıfırın beyni bence çok küçük. Hadi geçelim. Kol tahmin et kaç aldın? Sıfır mı? Evet, sıfır aldın. Dun dun dun. Bakalım hangisi elenecek? Döner mi yoksa lokum mu? Hangisi iki aldı, hangisi sıfır aldı? Ve elenen kişi lokum, çünkü iki aldı. Döneri kurtuldu çünkü sıfır aldı. Beni ellemeye hakkınız yok. Ben yanlış bir şey yapmadım. Yanlış olan sizsiniz. Sizden de buraya. Aa, nereye gittim? Benim içime. Bugünkü challenge'ımız gösteri yapacaksınız. Yani yeteneklerinizi göstereceksiniz. Wow, resim yeteneğim var Lollipop he. Lollipop kurtuldu. Ha, yes be. Çok güçlü. Wow, bot çok iyi gidiyorsun. Bot da tekrardan kurtuldu. Yorum. Sen ne yapacaksın? Hui, wow, emojiye döndü. Sen de kurtuldun çünkü. Tekrardan kurtuldun. Çok iyisin. iki artı iki dört eder. beş artı beş on eder. Wow, matematiğin yeteneği var kırmızı. Kurtuldun. La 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 la. Tu tu ti tu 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 ti tu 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 tu. Wow. Dondurma çok iyisin. Sen de kurtuldun. Ve dört kişi eleme işe gidecek. Ne? Sağlıklar. Sağlıklı döner diye bir şey yaptım. Bunu nasıl buna görmezden gelebilirsin? Hmm, pek beğenmedim. Çünkü sağlıksız dönerler, ay yani sağlıklı dönerler Genellikle sağlıksız yapıyorlar. Seninkisi ise ay bunda farkı yok. Kol ve döner tekrardan ellendi ve pompa çiğ köfte derler. Arkadaşlar, hangisinin elenmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. A mı, B mi, C mi, Ç mi? Lütfen yorumlarda belirtin.